Sakin. Tamam, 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 tamam. Kesi kesecek seni. Hadi. Gel, gel, gel. Gel bakayım. Gel. Jack var ya, herkesi kıskanıyor. Gel. Gel seveyim, seni de seveyim. Gel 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 cici kız. Cici kız, cici kız, cici kız. Eşek sıpası, eşek sıpası. Eşek sıpaları. Hadi koş. <laughs> Merhaba dostlar. Selamlar, saygılar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Keyifler, sıhhatler yerindedir. Herkese selam olsun. Yavrularımız yayılmışlar. Harika, böyle güzel bir gelişim var. Otluyorlar. Zaten ot fri olduğu için de gelişimler de bir o kadar güzel gidiyor. Her şey yolunda çok şükür. Bu videoda size biraz hayvan refahından bahsedeceğim. Hayvan psikolojisinden. Çünkü psikoloji ne kadar iyi, doğru, düzgün olursa hayvanın verimi de bir o kadar güzel oluyor. Gel bakayım, ne oldu oğlum? Ha?
Tosun Paşa. Vallahi dilinizden anlamıyorum çocuklar. Ha. Kuru yem mi istiyorsunuz yoksa? Onu akşamları veriyoruz ya yavrum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hiç el sürmüyorum ya, yakalamıyorum. Benden korkmuyorlar biliyor musunuz? Bana iyice alışıyorlar. Çok böyle koşuşturmaca, kovalamaca, yakalamaca oldu mu bu sefer sizden ürkmeye başlıyorlar. Bu da sıkıntı oluyor. Her gördüklerinde kaçmaya başlarlar sizi. Size geceden birkaç görüntü bırakıyorum. Bir onları izleyin. Ondan sonra tekrar yine burada bir görüşelim, bir buluşalım. Sohbetimize, muhabbetimize devam edelim yine tekrar. Gece saat 2. Şu anda gece beslemesindeyiz. Burada önemli olan, en çok dikkat ettiğim şeylerden biri durgun yavrular, yemeyen yavrular. Hemen önlerine yemi suyu koyup kaçmıyorum. Biraz böyle gözetim altında tutuyorum hayvanları, tamam mı? Duranlar var mı? Duraksayanlar var mı? Yeme suya ilgisiz olan var mı diye. Yavruların maşallahı var. Çok güzeller. Kıpır kıpırlar. Gelişimleri çok güzel. Bu şekilde de sürümün sağlığını kontrol ediyorum. Yani artık gündüz vermediğim için gece yem verince bakıyorum ki hangisinde sorun var ya da sorunlu olan bir yavrumuz var mı? Şükür ekstra bir kaybımız yok. Herhangi birinde bir sıkıntı yok. Gayet iyiler. Kiloları yerinde, sağlıkları yerinde. Hepsinin kursağı dolu bu arada. Çakılı dolu. Şu yavruya bakar mısınız? Bak. Koskocaman oldular maşallah. Güzel bir emek var. Güzel bir hizmet var bunlara. Bu arkadaki yemliklerin yanına suluğu getirmiyorum. Sonradan getiriyorum buraya. Niye diyecek olursanız bunlar da biraz sabaha kalsın diye. Tamam mı? Çünkü yemi kilogram ile veriyorum. Şu anda önlerinde tam 20 kilogram yem var. Ve bunu sabaha kadar yavaş yavaş tüketmelerini istiyorum. Bunlar yiyip içip doyup yattıktan sonra da sulukları bu tarafa taşıyorum. Bak hatta biliyorlar, geliyorlar zaten de. Buradaki yemleri biraz yedekte tutmaya çalışıyorum.
Her şey güzel, gayet yolunda. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde devam ediyorum işte. Önemli olan kaz yavrusunda gece beslemesidir. Bu arada sularda da vitamin var. Bu çok önemlidir. Özellikle vücut direnci için ve gelişim sürecinde. Dikkat edin, içerisindeki su sarı bir renkte. Şu anda hepsinde vitamin var suların ve doya doya almalarını istiyorum ki o sulukları şimdi birazdan değiştirip suları da bu şekilde eşit temiz su şeklinde dağıtacağım. Bakın arkaya ben çıktım oraya, gördünüz mü? Nasıl bir keyif, nasıl bir güzel bir tüketim var. Bu da aynı zamanda sağlığı gösterir. Hiçbir şekilde sağda solda büzüşen bir yavru yok. Hepsi gayet hızlı bir şekilde tüketimini yapıyor. Suya gidiyorlar. Arkadaki suluk biraz geride kalmış. O boş. Aslında onu biraz öne alabilirdim ama videoyu kapatınca onu biraz öne alayım. Çünkü burada birikimi oluyor. Bu şekilde hayvanınızı gözetim altında tutarsanız sürü sağlığınızdan da haberdar olmuş olursunuz. Son beslemelerde içeride oldukları için, yani gün içinde dışarıdalar ya. Mesela son besleme saatlerinde biz başlarındayız. Bunlar içeride tüketim yapıyorlar. Bu saatlerde de aradığım tek bir şey var. Pislikleri. Onu çok iyi bir şekilde takip etmeniz lazım. Bakın göstereyim şöyle. Bu şekilde olması lazım. Kesinlikle beyaz sıvı, cıvık, vıcık olmaması lazım. Her yerde var zaten. Şöyle gösterelim. Yine dışkıdan da ne yapıyoruz? Sağlığını bilmiş oluyoruz. Ama en önemli şey burada durgun, duraksayan yavruların olmaması. Son derece hızlı bir şekilde çalışmalar lazım. Yaklaşık 5 saat, 6 saattir şu anda hiçbir şekilde yem almadılar. Kursakları çatlayana kadar hepsinin yemesi lazım. Yani burada bir tehdit varsa duran yavruda vardır. Ve çok şükür öyle de bir şey şimdiye kadar hiç olmadı. Çünkü hep gözetim altındalar. Hep kontrol altındalar. Sağlıkları gayet iyi ve gelişimleri dediğim gibi harika. Şu karşıdaki yavru, o da doyan yavrulardan, yine yanındaki kursaklarını görüyor musunuz? Bak o arkada yatan da, oradan gelen de hepsinin kursağı şiş, dolu. İşte gece beslemelerinde buna dikkat etmek çok önemli. Yavruyu doyurabiliyor muyuz?
Tamam, yemini verdik, evimize gittik ama bizim yavrumuz aç mı, tok mu, susuz mu? Bunları da takip etmek aslında bu işte çok önemli yani. İnce detaylar, küçük detaylar ama yine de bilginiz olsun yani. Bunun bu şekilde tok yatması yarın harika bir gelişimin de yolunu açıyor aynı zamanda. Bakın büyük griler de yine aynı şekilde, görüyor musunuz kursaklarını? Hepsi dolu dolu. Artık yavaş yavaş böyle seyrek bir şekilde yatmaya başlayacaklar. Ben de gidip rahat rahat uykumu uyuyacağım. Anaçların yanına da geldim bir kontrole. Şimdi yedirdikten sonra hepsini kontrol edip lambalarını kapatıyorum. Dikkat ediyor musunuz? Bakın. Tenezzül edip kazdır. Bak normalde kalkması lazım. Kalkmıyorlar bile. Rahatlar çünkü. Stres yok, açlık yok, susuzluk yok. Kazda bu çok önemlidir. Yani yedirip yatırmak. Biz buradan bir verim aldık. Halen de yumurta verimi alıyoruz gerçi. Bizim havalarımız daha tam olarak ısınmadığı için yumurta verimimiz de çok güzel. Ama yavrulara da şöyle bir göz atın, bakın hepsi nasıl sakinler. İşte bu da neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yani stressiz bir ortam. Bağırma yok, çağırma yok, açlık yok, susuzluk yok. Her iki barınağımız da bu şekilde yani. Sessiz, sakin, herhangi bir stres, kavga, sürtüşme hiçbir şey yok. Bu sayede de biz ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Verimi en üst seviyede almış oluyoruz. Burası bizim damızlık kümesimiz. Burada ne kadar ferah bir, rahat bir ortam varsa biz de o kadar iyi bir şekilde verimden faydalanıyoruz. Bunlar çok önemli ya. Bu hayvan psikolojisi var ya, bu gerçekten verim de çok etkili yani. Bakıcının rolü gerçekten her şeyi etkiliyor yani. Burayı da son kez gösterip çıkıyorum. Bakın hepsi yatıyor, görüyor musunuz? Görüntüleri izlediniz inşallah dostlar. Şimdi hayvan refahı, sağlığı, psikolojisi dedik. Şu yavru benim favori yavrum. Bunu her videoda göstereceğim. Ayrıca önündeki bakın. Bir önündeki beyaz kaz, anaç bir kaz. Anaç kaz kadar oldu. O gelişimi çok güzel. Beni çok böyle tatmin eden bir gelişim süreci var onun. Şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Ne kadar daha önce videolarda anlatsam da üstüne basa basa söylemek istiyorum. Önemli olan yer temizliği. Yer temizliğimizi yapıyoruz ve hayvanın hiçbir şekilde yiyecek kaygısının olmaması. Yiyecek içerisinde mesela içeceği su da var. Şimdi bu hayvanın kaygısı olmadığı süre içerisinde siz bunların ilk önce gelişimlerinden verim alıyorsunuz. Bunlar yine Mart çıkımlarımız bizim. O da Mart çıkımları.
Karşıda duran bakalım. Şunlar yine mart, arkasında yine martlar var. Bunlar bir kaz kadar oldular. Şu anda gelişimleri olsun, yeme içmeleri olsun, takviyeleri olsun herhangi bir durum kesilmemiş. Yani bizim bunlara verdiğimiz damızlık olarak beslediğimiz yavrulara verdiğimiz gıdaların hiçbiri kesilmedi ama sadece kuru gıda ek olarak veriliyor. Ayrıca metrekare olarak her birinin yeri rahat. Kimse kimseyi ezmiyor, kimse kimseyi tıkıştırmıyor, sıkıştırmıyor, kavga, dövüş olmuyor. Aynı zamanda yine tekrar söylüyorum, görüntülerde gördünüz. Kümesler, barınaklar sessiz, sakin ve hiçbir şekilde dikkat ederseniz bağırışma, çağrışma yok. Bu da tokluktandır. Mesela geceleri yerler, karınları doyar. Çünkü sabah 6'da babam erkenden geldiğinde bunları çıkarıyor. Ben gece nöbet tutuyorum. Sırf sağlıkları için, verimlerinin üst seviyede olması için, huzurun, refahın bozulmaması için. Kazlarda şöyle bir durum var. Önlerinden yem eksilince yemlik için kavgalar başlar. Önlerinde su bitince su için tekrar kavgalar başlar. Yani kaz biraz psikoloji olarak daha sert bir canlıdır ve aynı zamanda tavuktan, horozdan çok farklıdır. Kısa zamanda stres yapabilen, anlık stres yaşayabilen, bak görüyorsunuz. Bir yavru büyük erkeğin birinin huzurunu bozmaya çalışıyor. Şimdi bu durumların en az seviyede olması için ben ne yapıyorum? Ahırda da görüntülerde de gördünüz. 3 ayrı bölmemiz var. Büyük anaçlar var, ortancalar var ve küçük yavrular var. Burada stresi en az seviyede tutmamız gerek. Açlıklarını, susuzluklarını karşılamamız gerek. Aynı zamanda takviyelerini doğru bir şekilde yapmamız gerek. Bu işte sakinleştirir, sürü daha rahat bir yaşam sürer. Herkes toktur, herkes gıdasını alıyor, vitaminini, mineralini alıyor ve stres en aşağı seviyededir. Önemli olan aslında buradaki beslediğimiz sürüyü sakin tutmakta. Kesinlikle aç, susuz bırakmamakta. Bu birincisi. İkincisi ise bakıcının rolü. Bakıcının rolü burada aslında çok büyüktür. Aksatmadan probiyotik ve vitaminlerini vermek de çok önemlidir. Aksatmadan yem saatinin yanı sıra belirlediğiniz kiloda yemi verdikten sonra bir kontrol yapmanız gerek. Ben bunu haftada bir yapıyorum. Şimdi anaçlarıma yem veriyorum.
5 kilo veriyorum. Ben gidiyorum. Evde biraz vakit geçiriyorum. Yarım saat sonra geliyorum. Eğer yemlik boş ise, anaçlarım yemlikteyse, halen yemin dibini kurcalıyorsa, artıklarını kurcalıyorsa bu benim anacımın doymadığını gösteriyor. Bu bütün sürü için geçerli. Yavruları da kontrol ediyorum, ortancaları da kontrol ediyorum. En büyükleri de, en küçükleri de. Önemli olan gece beslemesi yapmak değil. Önemli olan verdiğiniz su yeterli mi? Verdiğimiz yem yeterli mi? Bir miktar önlerinde kalması, mesela sabah kapıyı açtığınızda geceden eğer önlerinde bir miktar yem varsa bu canlı hiçbir şekilde geceden sabaha bir yem uğruna bir stres yapmamış ya da aynı şekilde su uğruna. Basit şeylerdir, küçük şeylerdir. İnsanların mesela gözünde görünmez, belki umurunda da olmaz. Belki bu video izlenmeyecek bile. Ama ben hep söylüyorum ya, doğrusunu anlatmak istiyorum. Şimdi verimde alınan verimlerde beklenen et veya yumurta verimlerinde en önemli olan şey bakıcı faktörüdür. Burada %75 bakımdır, %25 ırk standartlarıdır. Irk standartları ne kadar yüksek olan bir kaz bakarsanız bakın, oraya rüzgar getirmiş galiba. Örnek veriyorum, bu sürü aç ise, susuz ise ne kadar yüksek standartları olan bir kaz olsa bile ne yapacaksınız? Siz bunlardan faydalanamayacaksınız ve bu poşetler neden buraya geldi? Onu bırak. Bırak onu. Aferin. Bunları rüzgar getiriyor biliyor musunuz? Çok zararlı. Bu bahçenin tertemiz olması lazım. Neden biliyor musunuz? Bu sindirim sistemini çok zorluyor böyle şeyler. Kesinlikle olmaması lazım. Ben çok dikkat ediyorum ama yapacak bir şey yok. Doğadayız. İnsanlar berbat ediyor her şeyi. Biz de onun zararını çekiyoruz. Dikkat etmezsek tabii ki. Yani sadece bu sürü ırk özellikleri gereği 50 tane yumurta yapıyorsa biz bunu kendi başına salalım da bize 50 tane yumurta versin. Biz hiçbir şey vermeyelim. Biz hiçbir şeyin üstesinde durup kontrol etmeyelim dersek eğer o 50 yumurtayı almamız bile şüpheli oluyor aynı zamanda. Bir en ufakların yanına da gidelim. En ufak damızlıklarımızın yanına biraz da onları göstereyim. O yüzden sürü tokluğuna, bu susuzluk da dahil, su tokluğuna, yem tokluğuna, mekan genişliğine, ayrı ayrı bölmelerde olmasına, farklı yaş gruplarının, sonradan katılan grupların, mesela bizim yavrularımız ana sürümüze sonradan katıldı. Şu anda beraber otlatıyoruz ama farklı bölmede, inanın psikolojilerinde bu bile çok büyük bir yani rol oynuyor.
Doğru olanı yapmak en iyi verimleri almanın da sebebidir. Şöyle bakın, bunlar da biraz eksikler ama nereye gitmişler? Aa, o bir tarafta da yavru var. Yarısı orada kalmış. <laughs> Yarısı burada. Mesela bunlar en büyükler. Yavruları zorlamıyorlar. Alıştılar. Bu kafeslerde yavrular bir müddet geçirdi ya, bunların gözleri alıştı. Aynı zamanda da kabullendiler. Yerli ırkın da bu huyu çok hoşuma gitti. Karıştırmak çok basit oldu. Yani gayet yavrulara yumuşak, sakinler ama kesinlikle ve kesinlikle hiçbirini hiçbir şekilde bir arada bakmıyorum. Hepsi ayrı ayrı bölmelerde tok ve keyifleri yerinde. Aynı zamanda tabii temizliklerine de önem veriyoruz. Gece nöbetimizi de tutuyoruz. Yani bizim emeğimiz karşılığında güzel bir verim geliyor. Gelişmeler de yine aynı şekilde güzel geliyor. Bunları işte sağlamak isterseniz, bu işi yapmak isterseniz düşünmeniz gereken aslında birçok konu var. Sürü sağlığı olsun, sürü psikolojisi olsun, mekanın yeterliliği olsun, hayvanın sakinliği olsun. Bunlar çok önemlidir. Aslında vitamin de burada çok güzel bir rol oynuyor. Vitamin de yapılan araştırmalarda etkisi olarak hayvanın biraz daha sakin kalmasını sağlar. Aynı zamanda vitamin tekrar sizin yemden de %5 tasarruf etmenizi sağlar. Devamlı bir şekilde vitamin, probiyotik kullanılırsa bu sizin yem tasarrufunda %10'a kadar çıkmanızı sağlıyor yapılan araştırmalarda. O yüzden yaparken bir şey eksiksiz yapmalıyız, doğru yapmalıyız ve kesinlikle yapmadan önce, işe büyük girmeden önce küçük sürülerle böyle stabil olarak deneme aşamaları. Ne kadar yem tükettiriyoruz, ne kadar verim alıyoruz. Baktığımız yerlerdeki kazların psikolojileri ne durumda? Rahatlar mı? Benden rahatsız olmuyorlar. Az önce de söyledim, bana alıştılar. Ama ben hiçbir şekilde kazları kovalayıp kovalayıp mesela tutmuyorum. Ağırlıklarına bakmıyorum. Böyle örnek veriyorum, sevmek için tutmuyorum. Kendimden ürkütmüyorum. Burada mesela onlara bir tehdit olmaması da çok önemli. Beni de tehdit olarak algılayabilirler. Çünkü kaz, kaza zarar vereni kesinlikle unutmaz. Çok zeki bir hayvandır. Bunu psikolojisine yerleştirir, beynine yazar sizi ve her gördüğünde tıslar, ses yapar, gürültü yapar. Bu şekilde siz bunun başında çobanlık yaparken sakin kalmazlar. Ben o yüzden kaza elimi sürmeyi, kaz yavrusuna elimi sürmeyi hiç sevmiyorum. Hepsi rahat bir şekilde ferah bir yaşam sürüyor.
Bakın şu anda yukarıya bakıyorlar. Görüyor musunuz? Hepsinin gözü yukarıda. Yukarıda görebilir misiniz bilmiyorum. Şahin var. Evet, göründü kamerada. Onu mesela şu anda tehdit olarak algılıyorlar. Ve ister istemez burada ne kadar dinlenseler de gözlerini kapatmayacaklar. Çok zekiler. Aynı zamanda ne kadar ferah olurlarsa, psikolojileri ne kadar doğru ve düzgün olursa o kadar da güzel bir gelişim sergiliyorlar ve rahat oluyorlar. Buna ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama bu gerçekten çok büyük bir faktör. Yani sadece yem, su değil bu işin formülü. Burada biraz da hayvanın böyle rahat olması, ferah olması çok önemli. Bunlar da bizim ortancalarımız, yumurta aldığımız grup. Harika bir şekilde yumurtaya devam ediyorlar. Kuluçka makinemiz doluyor. Yalnız şöyle bir şey var. Tek bir isteğim var. Havaların aniden ısınmaması. Havalar ısınırsa kazlar yumurtadan düşecekler. Elimden geldiği kadar yine vitaminlerini, minerallerini eksik etmiyorum. Gününde, saatinde veriyorum. Buradan da güzel bir verim alıyorum şu anda. Yumurtaları kuluçka makinesine giriyor. Çok memnunum. Yumurta sayısını veririm ileride dilerseniz eğer. Şu anda 60'a yakın bir yumurta aldım ama yumurtanın çoğusu ilk yumurtaydı. Onları ne yazık ki köpeklere <laughs> yedirmek zorunda kaldım. Burasının da verimi çok güzel. İnşallah havalar ısınmaz da Haziran'ın 15'ine kadar buradan da harika bir verim alırız. Dişilerin kafalarının arkasına bakın, erkekler nasıl tüylerini yolmuşlar. Görüyor musunuz? Erkeklerin maşallahı var. Ama bakımları da var yani. Eşleşmelerinin, bu şekilde güzel eşleşmelerinin tek bir sebebi var, bakımları. Horoz gibiler erkekler. Mesela bu dişi de yine aynı şekilde. Kafasının arkasında tüy kalmamış. Biraz yıpratıyorlar. Acemi oldukları için biraz yoruyorlar dişi altlarında ama yine de çok güzel bir verim sergiliyorlar. Mutluyum yani. Bunları çok seviyorum. Bunlarla da aramız çok iyi. Kızım gel bakayım. Fıstık. Gel buraya. Jackie gel buraya oğlum. Aferin sana. Seviyor musunuz siz kaz otlatmayı? <laughs> Bunlar benim yol arkadaşlarım ya. Sabahtan akşama kadar kazın içindeler. Bak gidiyor yine tekrar kazın için. Bunlar çok güzeller abi ya. Bir kere öğrendi mi köpek var ya, devamlı aynı işi yapıyor.
Ki ben bunlara yıllardır bakıyorum. Jackie 4, 3 yaşında. Fıstık 4 yaşında. Ve yıllardır burada benimle beraber kazın içindeler. Şöyle bir Gökçe'ye de bir göz atalım. Bak şeker getirdim sana. İste vereyim hadi. Aferin benim güzel kızım. Sen çok akıllısın çok. Al bakayım. Senin için cebimde şeker gezdiriyorum. Şekerci dükkanı gibiyiz. Vereyim mi ne? Bunu da toynaklarını falan her gün temizliyorum. Yazdır. Ortam kuru ya, çatlarsa beyaz toynaklı atların toynakları daha hassas oluyor. Devamlı yağlanması lazım. Öyle keyfi yerinde zaten dokunan yok, binen yok hanımefendiye. İşler yoğun. Hani benim güzel kızım.
Dostlar, havamız bozuyor. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim kazları almam lazım içeriye, yavruların hepsini. Selamlar, saygılar olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.